Sarı. Masaya dokunmuyorum. Sakın deme ki titrettin.
Aşkım ama devriliyor zaten.
Ben anlamam. Sakın. Oo. Mavi. Şu üst katlardan mı çeksek lan? Bismillah.
Hemen devirme.
Oh.
Turuncu.
Turuncu. Mor. Şunu alayım mı?
Ben bilmem. Rakibimsin.
Gel bakalım penguencik. Oy.
Mavi.
Oo, sana onu vurdurarak düşüreceksin.
Bu çok sıkı tutunmuş. Hayır.
O da çok sıkı tutunmuş. E sen onu oynattın ama. Aa. İçine düştü. Yan çevir. Çıkar. <laughs> Onu kurtardım, bir de oradan kurtarayım.
Aldım. <laughs>
Bana da mavi geldi.
Mavi. Maviler çok sıkı tutunmuş.
Seni riske atayım mı şimdi? Oğlum onu 3 kişi tutamaz. <laughs> Onu çekecektim de. Bunu burasını hafifte kalır.
En altta gidecek.
Bence bu dayanabilir.
Yeşil.
Yeşil. Sallanıyor yavaştan yavaştan. Penguencikler sıkı tutunun. Geliyorum.
Yeşil.
Şunu çekeceğim. Dokunmayacağım masaya.
Hayır.
Gelirsin sen. Of, çok riskli oldu.
Gerçekten şu an beni riske soktun.
Çok riskli oldu. <laughs>
Mavi. Bak bunu çekersen burası full boşa düştü.
Fizik kuralları.
Ben en alttakini alacağım abi.
Ah.
Uuu!
<laughs> Mor. Dur. O tek başına orayı kurtarır değil mi?
Bana sorma. Ben senin rakibinim. Aldı ya. İnşallah düşürürsün.
Hah, aldım.
Kırmızı.
Terledim. Sıcak bastı. Sarı geldi. Sarı, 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 sarı. Onu alamam. Alttakini alamam. 3 tane sonrası boşluk kalıyor. Bunu alsam 3 tane tutar mı? Yok. Şu üsttekini alalım. Yeşil.
Yeşil.
Sanki vasıfsız elemanmış o da ya.
<laughs> Mavi.
Mavi geldi. Çok riskli.
Evet.
Oğlum bir iki tane mavi kalmış. Başka kalmamış ki. Onu tutsam...
Sallanıyor. Deprem mi oluyor?
Hayır be. Bu çok kuvvetli tutunmuş bu onu.
Onu çekersen alttakini gider zaten, yıkılır.
Alttakini çekersem yıkılacak da. Ama bu da gelmiyor ki.
Yapacak bir şey yok. İki seçeneğin var.
Ben bunu buradan çıkarırsam var ya.
Çıkaramazsın. Çıkarırsan da devrilir. Bak masaya falan dokunmuyorum. Sonra benim üstüme suç atma. Aşkım devrilecek. Hadi.
Bir saniye.